Yerli malımı severim. Afiyetle çok güzel yerim. Tişörtüm yerli malı, kazağım yerli malı. Vatanımı severim, yerli malımı severim. İçliğimi emeğini yıkmayalım. Yerli malı kullanalım.
İyi, iyi günler sevgili izleyiciler. Bu haftaki konumuz Yerli Malı Haftası. Her yıl on iki on sekiz Aralık haftası ülkemizde Yerli Malı Haftası olarak kullan-, kutlanmaktadır. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Atatürk başkanlığında İzmir İktisat Kongresi toplandı ve, ve ülkemizde yerli mallarının üretilmesi ve kullanılması kararlaştırıldı. Haftanın amacı yerli malların kullanılarak ülke zenginliğinin artmasıdır. Her zaman tutumlu ve yatırımlı olmalıyız. Sevgili konuklarımızın da bu konudaki fikirlerini alalım.
Bence e, tutumlu olma alışkanlığı küçük yaşta kazanılması gereken bir alışkanlıktır. Mesela su ve elektrik çok önemli kaynaklarımızdır. Bu kaynaklarımızı israf etmemeliyiz. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Bu konuyla ilgili birçok atasözümüz vardır. Tutumlu olan fakir olmaz, damlaya damlaya göl olur, ayağını yorganına göre uzat, sakla samanı gelir zamanı, güvenme varlığa düşersin darlığa, bugünün işini yarına bırakma.
Yerli malı, yurdun malı, herkes
Yerli malı, yurdun malı, herkes
Herkes bunu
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 kullanmalı.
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 Meyve, sebze herkes yemeli. Çünkü onlar bol vitaminli. Onları yemezse çocuklar pembe olmaz yanaklar. Havuç gel gel yanıma diyor. Lahana köşede gülüyor. Ispanaklar güç veriyor. Maydanozlar tat veriyor.
Damla akan sudan koca göller dolup taşar. Tutumsuzlar yolda kalır, tutumlular dağlar aşar. Biz tutumlu çocuklarız. Para dolu kumbaramız. İnsanlar kara günde kimseye el açmamalı. Çalışmalı, kazanmalı, hiçbir işten kaçmamalı. Biz tutumlu çocuklarız. Para dolu kumbaramız.
Damla damla akan sudan koca göl dolup taşar, tutumsuzlar kalır yolda, tutumlular dağlar aşar. Biz tutumlu çocuklarız, para dolu kumbaramız.
Sevgili arkadaşlar, tutum ve yatırım alışkanlığı küçük yaşta kazanılır. Ders araç, ders araçlarını, giysilerini, harçlığını tutumlu kullanan çocuklar bu güzel alışkanlığı büyüyünce de devam ettirir. O zaman arkadaşlar ne yapmalıyız? Tutumlu olmalıyız.
Üstüm başım, içim dışım. Ayakkabım yerli malı. Vatanını seven insan yerli malı kullanmalı. Neden param avuç avuç? Yabancıya gitsin bütün. O paralar diken olur. Canımızı yakar bir gün. Yerli malı duruyorken yabancıya bakar mıyız? İşçimizi emeğine bile bile yıkar Çeşidi az olsa bile yerli malı vatan malı. Başka türlü düşünenler varlığından utanmalı.
Bu haftanın verdiği öğütleri tutalım. Bir kuruş arttırıp kumbaraya atalım. Yurdumuzun malını severek almalıyız. Para düşmemek için tutumlu olmalıyız. Size yerli mal haftası ile ilgili bir şiir okumak istiyorum. Yerli malı. Haftamızı açalım, yurda neşe saçalım. Yerli malı dururken yabancıdan kaçalım. İpekli var, yünlü var. Pamuklu var, bezi var. Fabrikalar işliyor, öz malım gelişiyor. Yaban malı almayız, düşünmeye dalmayız. Biz tutumlu oldukça hiç de yoksul kalmayız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Yerli Malı Haftası ile ilgili kısa bir sunum hazırladım ve onu sizin ile paylaşmak istiyorum. Şimdi burada gördüğünüz meyvelerin nerede olgunlaştığını anlatacağım. Mandalina Akdeniz bölgesinde yetişir. Fındık ile kestane ise Karadeniz bölgesinde yetişir. Nar ve kayısı ise Anadolu bölgesinde yetişir. Şimdi sunumumuzu kısa bir şiir ile sonlandıracağız. Tutumlu çocuklar. Damla damla akan sudan koca göller dolup taşar. Tutumsuzlar kalır yolda, tutumlular dağlar aşar. Biz tutumlu çocuklarız. Para dolu kumbaramız. İnsanlar kara günde kimseye el açmamalı. Çalışmalı, kazanmalı, hiçbir işten kaçmamalı. Biz tutumlu çocuklarız. Para dolu kumbaramız. Şimdi sunumumuzun sonuna geldik. Yerli Malı Haftası hepinize kutlu olsun. Teşekkürler.
Gururum ve güvencem. Türk malı yerli malım. Yerli giyip yerli yersem kalkınır can vatanım. Üzüm, çay, fındık, pamuk, berekettir toprağım. Basma bazen yün, işler fabrikalarım. Yarının düşünenler Türk malları kullanmalı. İşçilerin, çift, çiftçilerin emeğine inanmalı. Yerli malı üretelim, yerli malı tüketelim. Paramızı kullanarak gücümüze güç katalım.
Verdiği öğütleri tutalım. Bir kuruş arttırıp kumbaraya atalım. Yurdumuzun malını severek almalıyız. Dara düşmemek için tutumlu olmalıyız.